Hadi birader, hadi dalgana bak.
Utanma İrfan. Kaç. Erkekliğin yarısı kaçmak değil mi?
İnme, inme, inme. Bas. Bas. Bas ulan müdür, bas. Bas.
Ne oluyor İrfan ha? Şimdi peşimizdeler mi? Ha?
Bas müdür, bas. Gidelim şu mahalleden. Allah belanızı versin ulan. Allah belanızı versin ulan. Rezil ettiniz beni ulan.
Bilal mi? Yoksa Şerif mi? Benim için bir şey dediler mi? Ha? Şimdi seni aldım diye onlar da benim...
Ulan şu halime bak müdür.
Çok fena olmuş ya. Hay Allah'ım. E ne olacak şimdi, nereye gideceğiz?
Bilmiyorum müdür. Peşimizdeler müdür, eve gidemem. Orada karım var. Oğlum var müdür, gidemeyiz. Peşimizdeler, her yere giriyorlar. Restorana da gidemeyiz. Ofise de giremeyiz. Her yere giriyorlar müdür, her yere giriyorlar.
İrfan ne yapacağız dedim.
Müdür, müdür sana gidelim.
Yok, yok, yok olmaz yok.
Sana gidelim bak, her yere giriyorlar, peşimizdeler.
Ha, tamam. Tamam bir dakika. Ben biliyorum giremeyecekleri bir yer. Biliyorum.
Eyvallah müdür. Eyvallah. İnsan evladısın sen.
İrfan. Bunlar benim peşime üşüşmez değil mi?
Yok müdür yok. Anladım ben onları. Dertleri benimle onlar. Nereye gidiyoruz?
Ha, gel.
Her yere giriyorlar müdür. Buraya da girerler.
Gel ya. Eski koğuş.
Nasıl yani?
Bu bölümde tadilat var. Çocukları öbür bölüme taşıdık. Güvenlik görevlisi de yok. Koğuş da boş.
Koğuşta mı saklanacağım ben?
Başka bir yer geliyor mu aklına? Kilidi bastı mı kimse giremez içeri. Ne yapalım başka? Odamda tutamam seni İrfan. O kadar da değil. İşim bu benim. Şimdi ben kameraları kapatacağım. Arızalanmış diyeceğim. Bu gece yatarsın, yarın bir çaresine bakarız. Ne yapalım?
Sağ ol lan müdür. Sağ ol. Senden başka kimse kalmadı zaten. Sağ olasın.
Tamam.
Çok sağ ol.
Hadi. Hadi geç yat şimdi rahat rahat. Aldık başımıza bir iş.
Hayırlısı.
Unutulmaz değil mi? Erkek olduğun ilk gün unutulmaz. Erkekliğinin alındığı günü de unutma İrfan. Bugünü hiç unutma.
Tamam. İrfan hazır. Sensin. Şerif sensin.
Dinle şimdi. Bilal şu anda mahallede. Herkesin içinde sefil ediyor İrfan'ı.
Bana bir şey yapmayın.
Senin var ya, hayatını bitireceğim, hayatını. Her şeyini biliyorum. Çocuklara uyuşturucu sattırdığını, işkence yaptırdığını. Hepsinde yanındaydım. Hepsini kaydettim. Şimdi o koğuşta sen olacaksın.
Dur. Dur bir şey söyleyeceğim. Dur.
Ha söyle.
Ben özür dilerim.
Ne?
Özür dilerim.
Özür mü? Özür mü diliyorsun lan? He?
Ne yapabilirim ki? Olan olmuş. Elimden ne gelir?
Bir şey gelir. Bir şey gelir elinden.
Söyle, ne istersen yaparım.
İrfan'ı satacaksın. Kendi ellerinle onu bana vereceksin. Yapabilir misin?
Sattım. Koğuşa kilitledim. Ne istiyorsan yaptım.
Aferin.
Şimdi ne yapacaksın? Bırakacaksın beni değil mi?
Seninle sonra hesaplaşacağız.
Ne? Ama yaptım. Ne istiyorsan yaptım işte. Şimdi niye böyle yapıyorsun?
Özür dilerim.